Şurada duman çıkıyor. Ona bakalım mı?
Bakalım bakalım Ural. Hakan abi bizden sonra gelir. Gel. <laughs> Gel gel. Ural.
Suya bir atıyorsun.
Ural.
Gördün mü?
Ural şuraya da bir atayım mı?
Yapabilir misin?
Şuraya bir atayım mı Ural?
Atma.
Atayım atayım. <laughs> Tamam atıyorum.
At.
Gel. Hop. Bakayım gözünü kapatmadık değil mi lan? Heh. Gel. Ay gözünü kapatmışım pardon. Gel. Aa Hakan abi nerelere gidiyor ya? Bu Hakan abi. Bak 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 bebeğim nasıl güzel iniyor. Bebeğim nasıl güzel iniyor bebeğim. Oba. Aferin lan. Aferin lan sana. Aferin lan sana.
Burada uçak var.
Baban seni tutuyor gel. Gel burayı sen şöyle benimle. Gel. Sıkı bastın mı? Canım. Aferin lan sana. Vallahi aferin bu çocuğa.
Bak. Bak.
Ha.
Bak.
Efendim.
Bak.
Vallahi nasıl güzel tır.
Bak.
Allah kayıyoruz. Canım benim. Hop dikkat. Çok dikkatli olalım Uralcığım.
Uçak var.
Gel. Gel benim yanıma gel.
Sesi geliyor.
Sesi geliyor. Ben seni eğlenceli yerlere götürüyorum hep oğlum.
Burada uçak varmış. Sesi de geliyormuş.
Evet, evet. Hoppa. Allah'ım bu çocuk çok tatlı ya. Ay iyi ki böyle bir... Allah'ım anam anam anam. Oba. İyi.
Düşüyordum ben de.
Evet. Olur öyle şeyler. Hoppa.
Hoppa.
Ya. İnsan böyle. Burası kayar oğlum. Gel. Gel yanıma.
Geldim geldim.
Sensiz olmaz. Gel yanıma.
Geldim geldim.
Ama dikkatli ol, tamam mı?
Ural suya ayaklarını mı sokacaksın? Gel benim elimi tut öyle sok. Oo. Tabii insanın öyle botlar olunca. Gel şimdi geri gel. Şimdi geri gel. <laughs> Sıpağa bak ya. Gel. Şimdi Ural. Ural şimdi ne yapacağız? Bak uzay mekiğini atıyoruz. Ural uzay mekiğini atıyorum bak. Ural.
Dur kızım gelecek şimdi annem.
Bak bak şimdi bu çok ilginç geliyor Ural'ın kullanması.
Kızım sabret sabret.
Şimdi izle. Ural izle, suya girme bak. Bak bak. Bak bak.
Ben çekebilirim.
Tabii.
Ben çekebilirim. Hayır. Hayır.
Hop. Hop. Bir daha atalım mı? Atayım mı bir daha?
Geliyor oğlum.
Atıyoruz bak Ural. Allah.
Şu ekmeği de hamsını tutup götürürsün. Şunlar öyle götürsün.
Hop.
Ekmek götürsün. Çekiniyor musun?
Ural şuraya takılmasın dur. Çekmeyelim yine. Yine falan takılmasın. Heh. Aman kuzum. Ural ben atayım mı bir uzağa?
Ben atacağım.
Düzelteyim ama dur. Şimdi Ural gel hadi. Tut oğlum. Öyle geri çekiyoruz. Oo. Çok güzel attın. Harika attın oğlum. Bak kamerada bizi çekiyor şimdi. Bak bak salıyorum oğlum.
Uçak var.
Oh.
Ben atabilirim.
Ural başka bir yere gideceğiz şimdi. Burası çok gürültülü. Burada çok balık olmaz Ural. İleri gideceğiz Ural. İleri. Şimdi ben bunu bir kurtarayım oğlum. Ural gel benimle. Gel oğlum. Hadi gidiyoruz bak. Gel. Gel.
Bu malzemelerle gideceğiz. Ural, Hakan abiyle bugün balığa gidiyoruz. O seninle gittiğimiz yere. Bir şey diyecek mi?
Biz bunda arkadaşlar bunda gideceğiz.
Heh. Evet. Bunu atıp balık mı tutacağız bununla?
Bunun da balık tutacağız.
Tamam. Sence burada Ural en iyi malzeme hangisi burada? Senin sevdiğin?
Uzan iki.
Şu. Bugün bunu mu at?
Uzan iki. Uzan iki bakalım.
Bugün bunu mu atayım Ural?
Bunu at.
Tamam. Peki Ural, buradan hangisini atayım bunlardan?
Hepsini de at.
Tamam, sırayla deneyeceğim. Tamam kuzum. Ural, nereye geldik biz oğlum?
Biz barışacağız.
Balıkçı Hasan'ız biz. Tamam. Hasan tutacak mı bakalım balık? Balık tutarsak ne yapalım Ural?
Ah, burada ses geliyor.
Evet, uçak geçiyor. Balıkları salalım mı, yiyelim mi? Ha? Uçak.
Uçak geçiyor.
Uçak, uçak tabii.
Çocuk balık geldi.
Şimdi gelecek küçücük balık tutacağız. Hadi görüşürüz bakalım. Suda görüşelim Uralcığım. Bay bay yap.
Bay bay.
Ne yapacaksın?
Bakacağız.
Balıkçı Hasan'sın, tamam.
Bakacağız, balık geldi.
Şimdi Ural, balıkları bulacağız oğlum. Balıkları bulacağız. Merhaba Ural. Ural şimdi bak nasıl balık tutuyorum oğlum. Uralcığım bak şu malzemeyi şimdi nasıl atacağım, bak izle. Beni izle bak. Bak bak sarıyorum Ural. Balık gelir mi sence oğlum? Hadi inşallah bakalım.
Kolo. Kolo.
Birkaç tane atayım buraya Ural. Oo. <laughs> Ural şıpır şıpır atıyor sulara. Ural bu malzeme bak nasıl geliyor suda Ural, görüyor musun? Güzel mi? Bir tane daha attım. Ural bir tane de şu dibe atayım diyorum.
Uçak uçuyor.
Evet. Ural balık tutarsam sana vermek istiyorum, biliyor musun?
Suya at.
Suya atıyorum. Psst. Kırmızı balık dinle. Uralçım. Hadi gel yürüyelim.
Hızlı.
Hoba.
Hızlı. Hızlı.
Hızlandırdım seni. Allah çarpıyor. Huşt. Huşt. Huşt.
Çat.
Çat. Ural çok çamur olmuş botlar ya.
Kardeşim kopta pat pat.
Pat pat. Yat yere dedi amca.
Yıkandı. Yıkandı.
Yıkanda. Yıkanda.
Spam.
Kardeşim.
Spam.
Ka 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 ka. Helikopter. Kardeşim kopter. Pat pat.
Yat yere diyor.
Yatayım kanda.
Mekanda. Ay. Kişi başı 3.
Kanda.
<laughs> Anladım, tamam, oraları anladım. Ural, oltayı kaldırman lazım. Şöyle kaldır oltayı. Heh. Şimdi gel, sar, sar. Kendime kendime diyorsun ha.
Hayır ben kan.
Ama bak şu elinle şöyle tut o zaman. Gel. Şu elinle tut. Bu elinle de sar. Şimdi sar. Heh. Şimdi sar. Aferin. Oba! Vay. Aferin Ural. Aferin. Aferin, sen öğrendin bu işi. Gel.
Ben bakacağım ama.
Vallahi yaptın. Aferin Ural sana.
Ben yapacağım.
Gel hadi başka yerlere yapalım gel.
Bu kadar yapacağım.
Gel başka yerlerde bakalım gel.
Başka yerde yani yapacağım.
Gel. Gel başka yerlere bakalım gel. Bas çık bakalım hadi yukarı. Ayaklarımızı suya sokarız gel. Şıp şıp yaparız. Ural bak yavru ördekleri görüyor musun? Yavruları. Spor mu yapıyorsun Ural? Ural gel koşu yapalım.
Burada uçak var.
Evet. Evet Ural. Çok güzel uçak uçuyor değil mi? Ulan o burnu ham diye yerim vallahi. Gel. Gel hadi gel.
Başka uçak.
Koşalım. Sen koşsana birazcık, ben seni çekeyim buradan. Koş hadi tempo. Ha?
Havayı uçuyor.
Bak hızlandırıyorum ha. Bak hızlandırıyorum ha. Aha hızlandırdım. Aha hızlandırdım. Aha hızlandırdım. Aha yap.
Parka geldik. Sallayayım mı seni?
Baba.
Hem park var hem balık var Ural. Çok güzel bir yere benziyor burası ha.
Kaydırdan kayacağım bir tane.
Hadi bakalım sen. Çık orayı, ben seni tutayım buradan.
Anne. Anne.
Vay Ural yerini buldu Ural. Otur bakayım. Heh.
Baba, elinden tutar mısın?
Tutarım. Gel. Gel. Hop. Allah nasıl güzel kaydı. Şimdi ne istersin?
Ve ben geliyorum.
Tamam. Gel. Çıkabilecek misin? Aferin. Hop, biraz ittireyim seni. Heh. Hadi bakalım. Hop.
Hızlı.
Tamam. İyi mi böyle?
İyi.
Daha hızlanayım mı?
Hızlı. Herkes sanıyor. Herkes sanıyor.
Saklanıyor mu?
Herkes sanıyor.
Aa, ha, sallanıyor herkes, evet.
Hadi gidelim hadi. Hadi gidiyoruz.
Ay. Herkes sanıyor. Herkes sanıyor.
Evet. <laughs>
Benim de sanıyor.
Hop. Ne dersin, balık çıkar mı?
Bana çıkar.
Hadi bak inşallah bakalım. Önce Ural. Biraz beklerim burada, dibe dalsın, tamam mı? Tamam mı Ural?
Ben bakacağım hocam.
Tamam. Şimdi balığı çekeyim sana vereyim. Sen balıkçı Hasan ol.
Çantayı açacağım. Atacağım.
Niye alacaksın?
Girmeyeceğiz. İleride güzel bir yer var. Oraya gideceğiz. Sen koşabilirsin ama. Ural çok güzel koşuyor. Aferin Ural. Aferin. Aferin Muri. Ben de koşuyorum. Rap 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 rap. Sağdan, ortadan koş. Sağdan. Gel. Bak şöyle dümdüz koş. Taşa yanaşma taşa.
Ben kaçıyorum.
Lan ben de kovalıyorum. Lan yakalayamıyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Otobüs kullan bakalım. Ne oldun sen?
Ben otobüs bunu kardeş biner.
Kardeş biner.
Başka ben bunu.
Başka mı bulalım? Tamam. Merhaba <laughs> palyaço. Bin bin devrilmez. Aa ama Ural oturulacak yeri ıslak bunun. Binme buna. Gel. Gel binme buna.
Hep şundan istiyorum. Boncuğundan istiyorum. Tavşandan istiyorum.
Ural al. Uralcığım. Sevdin mi gofreti? Güzel. Heh, yiyelim. Buldun mu palamutları Ural? Gel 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 gel. Oba. Oba. At anam geri geldi. Oo, çok güzel, çok güzel. Atacak mı biraz daha? Hua. İyi attın ha, aferin. Ta aşağı gitti. Suya kadar gitti.
Ural yürüyüş yapalım mı? Yürüyüş yapacağız mı? Uri.
Attım.
Aa bak Ural kuşlar geçiyor. Karabataklar bak. Ural yoruldun mu oğlum?
Ha? Bir.
Ural yoruldun mu oğlum? Ha?
Açacağım.
Gel biraz daha yürüyelim, olta atarız. Hadi gel.
Hadi.
Hızlı diyorsun. Tamam. Çok hızlı sallıyorum bak.
Bebek oldu.
Bebek mi oldun? Ay bebek. Ay nasıl tatlı bir bebek bu. Maşallah. Kardeşim helikopter.
Bak bak.
Yat yere dedi amca.
Kanda. Bir şey. Kanda.
<laughs>
Hızlı. Hızlı.
Yürüyelim mi biraz?
Yürümeyeceğiz.
Tamam.
Hızlı.
Sallıyorum.
Hızlı.
Sallıyorum.
Hızlı sana.
Sallıyorum.
Uçacağım.
Sallıyorum. Uçuyor vallahi uçuyor ha. Çocuk uçuyor ya. Çocuk uçuyor. Uçuyor.
Hızlı.
Yeter bu kadar hız.
Yine sağda. Yine sağda.
Aa.